Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okuma eğitimi ile ilgili soru çözüm yapıyoruz. Benim soru çözüm şeklimi biliyorsunuzdur. Ben cevabı işaretleyip geçmiyorum. Size tek tek açıklıyorum aslında. Hadi gelin birlikte bir okuma eğitimi ile ilgili soru çözüm dersimize başlayalım. Şimdi Yıldız öğretmen Türkçe dersinde öğrencilerine okumayı etkileyen faktörlerle ilgili bilgi vermektedir. Bakın ben size okumayı etkileyen faktörleri şöyle sıralamıştım. Birincisi okuyucuya bağlı. Okuyucuya bağlı faktörler. Ne vardı bir de? Çevresel faktörler vardı demiştik. Çevresel faktörler ve okuyucuya bağlı faktörler dedik. Şimdi okuyucuya bağlı faktörler için ben ilkine size zeka demiştim. Çünkü dedim ki size okuma dediğimiz şey gördüğümüzü anlamalar, çözümlemeler, zihinde yapılandırmalar yapmadır dedik. Hocam başka ne dedik biz? İşitme demiştik. Bakın işitme. İşitme neydi? Dinleme sürecinin ilk aşamasıydı. O yüzden işitme de önemli diyoruz. Başka ne var hocam? Hemen bakalım. Şıklardan da gidelim. Dil gelişimi. Bakın iyi bir dil gelişimi okumayı etkiler. Başka ne var hocam? Genel hareket yeteneği. Genel hareket yeteneği. Hocam bu ne? Gözün sıçramalar yapmasıdır. Yani sen okurken gözün sıçramalar yapacak diyoruz. Başka hocam nörolojik olgunluk. Nörolojik olgunluk. Nörolojik olgunluk dediğimiz şey aslında beynin yetkinliğidir bu ve bu da okuyucuya bağlı faktörlerdendir diyoruz. Başka hocam cinsi, cinsiyet de aynı şekilde okuyucuya bağlı faktörlerdendir diyoruz. Şimdi çevresel faktörlerimize bir bakalım. Çevresel faktörlerimizden bakın düşünün bu okumayı etkiliyor. İlk nedir? Ailedir. Bakın aile eğitimi önemlidir. Bakın bizim okuma kültürü edinen bir ailenin elinde yetişen çocuğun okuma kültürü edinmesi daha hızlı olur. Diğer okuma kültürü olmayan ailelere göre. Başka hocam ben büyüyeceğim arkadaşlarım olacak. Arkadaş çevremde önemlidir. Başka hocam benim okulum, öğretmenim önemlidir. Başka hocam bir de kitap ve kütüphaneye yakınlığım önemlidir diyoruz. Hadi gelin birlikte bir sorumuza bakalım. Yıldız öğretmen Türkçe dersinde öğrencilerine okumayı etkileyen faktörlerle ilgili bilgi vermekte. Tahtaya okuyucuya bağlı faktörler ve çevresel faktörler başlıklarını yazıyor. Buna göre aşağıdaki faktörlerden hangisi okuyucuya bağlı faktörlerden değildir diyor. E sen bana dedin ki hocam dil gelişimi okuyucuya bağlı, genel hareket yeteneği okuyucuya bağlı, nörolojik olgunluk okuyucuya bağlı, cinsiyet okuyucuya bağlı ama sen aileye dedin ki çevresel faktörlerdendir dedin.
Hemen bir yöntem teknik sorumuza gelelim. Başlayalım bir. Şimdi diyor ki yönerge veriyor. Öğretmen diyor ki aşağıdaki şiiri yazım ve noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyunuz ve ardından şiiri canlandıracak şekilde arkadaşlarınızla paylaşınız. Şimdi burada benim yöntem tekniklerim var. Sessiz okuma diyor. Fatoş Hocam sen anlatmıştın. Sessiz okuma akıcı ve hızlı okumalar yapmamızı sağlar. Hocam bir de burada okuma tiyatrosu var. Bakın okuma tiyatrosu dediğimiz şey aslında canlandırmadır. Metni diyaloglara döndürmedir. Ve aynı şekilde biz şöyle bir şey yapıyorduk. Metnin dilini, yapısını, şahıs ve varlık kadrosunu anlamaya çalışıyorduk. Okuma tiyatrosu için diyorum bunu. Söz korosu vardı hocam. Söz korosu etkileşim vardı. Aynı zamanda nakaratlı, hep birlikte gibi şeyleri vardı aslında. Nasıl diyeyim yöntemleri vardı. Karşılıklı şekilde yöntemleri vardı. Başka hemen yazalım. Karşılıklı olurdu. Nakaratlı olurdu. Hep birlikte olurdu gibi. Şimdi bir de başka ne var? Özetleyerek okuma var. Özetleyerek okuma. Özetleyerek okuma için ben size ne demiştim? Metnin Aslında biz burada metnin genel hatlarını, ana hatlarını anlamaya çalışıyorduk aslında. Metnin ana hatlarını kavramaya çalışıyorsun. Hocam burada eleştirel okuma var. Eleştirel okuma için sen ne demiştin hocam? Eleştirel okuma soru sorma alışkanlığı kazandırmaya çalışıyordu. Alışkanlığı kazandırmaya çalışıyordu bize. Soru sormada şu vardı. Sen bir metinle ilgili duygu ve düşüncelerini aslında olumlu ve olumsuz yanlarıyla tarafsız bakış açısıyla değerlendirerek bakın kendi doğrularını bulmaya çalışıyorsun eleştirel okumada. Başka ne var? Bakın burada sesli okuma var. Sesli okuma da şıklarda var. Sesli okumada ne vardı? Bakın telaffuz artı nasıl telaffuz ettiğin ve hangi bağlamda kullandığın önemliydi diyoruz. Hadi gelin birlikte bir başlayalım. Şimdi öğretmen yönerge veriyor ve aşağıdaki şiiri yazım ve noktalama işaretlerine dikkat ederek okumamızı istiyor ve ardından şiiri canlandıracak şekilde arkadaşlarımızla paylaşmamızı istiyor. Şimdi şiire geçiyoruz. Diyor ki noktalama, yazım ve noktalama işaretlerine dikkat ederek oku. Yani sen nasıl söylediğine dikkat et. Telaffuzuna ve bağlamına dikkat et diyor. E sen ne yapmış oluyorsun? Birincisi sen sesli okuma çalışması yaptırmaya çalışıyorsun aslında. Bir de ikinci de diyor ki ardından şiir canlandıracak şekilde arkadaşlarınla paylaş. Sen ne yapmış oluyorsun? Okuma tiyatrosu yapmış oluyorsun diyoruz. Hadi gelin birlikte diğer sorumuza geçelim.
Şimdi ben size aslında okuma bozukluklarını anlatmıştım. Aleksi için demiştik ki okuma kaybı demiştik. Okuma kaybı. Artikülasyon sesle ilgiliydi. Disleksi için demiştik ki harfleri ve sayıları ters algılama var demiştim. Bakın buradan çıkartın demiştim. Okuma bozuklukları ile ilgili. Agrafi yazı ile ilgili bunları geçiyorum. Çünkü bizim iki tane okuma bozukluğumuz var. B ve D harflerini 6 ve 9 sayılarını ters algılıyorsan, okurken kelimeleri atlıyorsan ve sesli okuma yapmaktan çekiniyorsun. Çünkü sen harfleri ve sayıları ters algılıyorsun ve aslında çekingen oluyorsun. Biz buna direkt disleksi demiştik. Zaten bu soru bize çıktı arkadaşlar diyoruz. Hemen geçelim diğer sorumuza. Hocam diyor ki burada aşağıdaki okuma türlerinden hangisi konuşma becerisini geliştirmeye katkı sağlar? Bizim konuşma becerimizi bakın konuşma becerisine geliştirmeye katkı sağlayan okuma yöntem tekniklerini söylüyor. Bakın bazı okuma yöntem teknikleri konuşma becerimize katkı sağlar. Herkesin ilk aklına gelen bakın sesli okuma yapmadır. Bakın sesli okuma çünkü biz sesli okuma yapıyoruz. Telaffuzumuza, bağlamamıza dikkat ederek okuma yapıyoruz. Konuşma becerimize katkı sağlıyor. Benim aklıma direkt ikinci olarak söz korosu, ondan sonra ezberleme. Hocam neden aklınıza ezberleme geldi? Çünkü ben ezberleyeceğim. Bunu sınıfta sunacağım. Sunduğum zaman konuşacağım ve bu da konuşma becerime katkı sağlayacak. Hocam eleştirel okuma, eleştirel okuma, tartışarak okuma. Tartışarak okuma. Neden? Çünkü eleştirel okuma ve tartışarak okuma, bakın tartışmalar yapıyorsun, eleştirmeler yapıyorsun. Sen aslında burada konuşma becerine katkı sağlıyorsun diyoruz. O zaman başka ne vardı? Ha, bir de şey vardı, okuma tiyatrosu. Çünkü sen canlandırmalar yapıyorsun diyoruz. Okuma tiyatrosu dedik. O zaman eleştirel okuma sağlar. İşaretleyerek sağlamaz. Ezberleme sağlar. Göz atarak sağlamaz. Sesli sağlar, sessiz sağlamaz. Okuma tiyatrosu sağlar, sesli sağlar ama not alarak sağlamaz. Okuma tiyatrosu sağlar, söz korosu sağlar, sesli okuma sağlar. Tartışarak okuma, pardon, tartışarak okuma sağlar, eleştirel okuma sağlar ama işaretleme sağlamaz diyoruz. Cevabımız Denizli diyoruz. Bakın bunlar konuşma becerisine katkı sağlıyor. Sesli okuma, söz korosu, ezberleme, eleştirel okuma, tartışarak okuma ve okuma tiyatrosu dedik. Şimdi bir de bizim aşağıdakilerden hangisi okuma öncesi yapılabilecek uygulamalardan değildir diye sormuş. Bizim okuma öncemiz Öncesi, okuma sırası diyelim ve sonrası vardır dedik ve şöyle şunu şuraya yazayım. Sonrası vardır dedik. O zaman biz okuma öncesi neler yapıyoruz? Okuma sırası neler yapıyoruz? Okuma sonrası neler yapıyoruz? Hadi gelin birlikte bir bakalım. Okuma öncesi ve sırası vardır dedik. Şimdi bir kere okumadan önce hocam ben amaç belirlerim. Çünkü ben o amaca göre yolumu, yöntemimi çizeceğim. Amaç belirleme. Hocam bir de ben yöntem teknik belirlerim. Yöntem, teknik belirleme. Hocam ben ortamımı düzenlerim. Yani ortamı düzenleme diyelim. Düzenleme, materyal teknikleri düzenleme dedik. Hocam okuma öncesi anahtar kelimelerle çalışmalar yaparım. Bakın, anahtar kelimelerle çalışmalar yaparım. Başka ne yaparım hocam? Tahmin etme, küçük tahmin etme, içeriğe yönelik başlığa bakarım. Ondan sonra resimlere bakarım. İçeriği tahmin etmeye çalışırım dedik. Hocam sırasında ne olur? Ben okuma sırasında not alır mıyım? Not alma yaparım. Aynı şekilde başka neler yapabilirim? Tekrar okumayı yine dedik ki tekrar okuma sırasında olur. Ara özetler yapabilir miyim? Ara özetler yapabilirim. Hocam sonrasında ne var? Bakın sonrasında hep sorgulama, değerlendirme yapıyorsan sen sonrasındasındır diyoruz. Hadi gelin birlikte bir bakalım. Şimdi amaç belirleme, ben okumadan önce amacımı belirlerim. Yöntem teknik belirleme okuma öncesi. Anahtar kelimeler çalışma okuma öncesi. Ben tahmin etmeyi okuma öncesi yaparım. Ama bakın görselleştirmeyi ben ne zaman yapıyorum biliyor musunuz? Sonrasında yapıyorum diyorum. Okumada sonrasında yapıyorum diyorum. Hadi gelin birlikte bir de bize tam olarak 6 defa soru gelen yere bakalım. Buradan bize 6 defa soru geldi. Türkçe öğretmeni İdil, Hayvanlar Diyarı adlı metni öğrencilerine okumuş ve ardından öğrencilerine şu soruları sormuştur aslında. Şimdi diyor ki İdil öğretmenin sorduğu sorular cevabın kaynağına göre. Hocam sen dedin ki cevabın kaynağına göre metin içi olur, metin dışı olur demiştin. Ben öyle hatırlıyorum diyorsun değil mi? Evet. Metin içinde ne vardı? Hocam burada benim sorularım olacaktı. Ben sorularımın cevabını burada bulacaktım. Metin içinde bulacaktım. Metin dışında ne yapacaktım hocam? Sen ön bilgine gidebilir misin? Gidebilirsin. Daha önce okuduğum metin ve şu an okuduğum metinle daha önceki hafta okuduğum metni ilişkilendirebilirsin. Sen ön bilgine gidersin. Hocam yok. Ben büyüğümden yararlanacağım. Aslında Nasıl diyeyim? Yetişkine sorma diyelim hemen. Yetişkin birine sorabilirsin. Ve başka hocam ben sözlükten bakacağım diyebilirsin diyoruz. Aynı şekilde metin dışında bir de bu da bize güncel olarak sormuştu. Metinden temaya gidiyorsan da metin dışıdır diye bilmeniz önemli. Bize bu soru olarak geldi. O zaman hangi hayvan kendini diğerlerinden üstün görmektedir? Bakın ben metni okurum. Hangi hayvanın diğerlerinden üstün gördüğünü direkt metin içinde bulurum. O zaman bu metin içi. Hocam diyor ki bu metni daha önce okuduğunuz metne hangi açıdan benzemekte? E sen ön bilgine gittin. O zaman sen metnin dışına çıktın, ön bilgine gittin. Metindeki hayvanları sayınız diyor. Metin içindeki hayvanları sayıyorsun. Bak metin içindeki hayvanları sayıyorsun. E ben metnin içindeyim hala. Bir de diyorsun ki aslan hangi hayvana meydan okumuştuk? Okursun, bakarsın hangi hayvana meydan okumuş içinde vardır. O zaman sadece bizim ikinci şıkkımız metin dışıdır diyoruz. Ve bu sorumuzu geçiyoruz. Önemli bir yer. Hatırlayın arkadaşlar. Şimdi bu parçada tanıtılan okuma teorisi aşağıdakilerden hangisidir? Ben size okuma teorilerinden bahsetmiştim. Tahmin etme teorisinde kısaca demiştim ki ben size şöyle buraya boşluk bıraksam herhalde hepiniz buraya Fatoş kelimesinin geleceğini tahmin edebilirsiniz. T harfinin geleceğini. Açıklayıcıda ne vardı? 4N soruları vardı. Kelimeyi bütün algılamayı geçiyorum. Tahmin etme teorisini iki defa yazmışız. Yine söyleyelim işte. Tahmin çalışmaları yapılır. Şifreyi çözmede ne yapardık? Harften heceye, heceden kelimeye, kelimeden cümleye, ben parçadan bütüne giderdim dedim. O zaman hemen gelelim şu parçaya bakalım. Hangi okuma teorisiymiş? Kelimeyi bütün algılama. Kelimeyi bütün algılama. Şimdi bir bakalım hemen. Bütünden parçaya modellerinin kaynağıdır. Evet, kelimeyi bütün algılama, bütünden parçaya modellerinin kaynağıdır. Bu teoride bireyin kelimeleri bütün halinde görebilmesi için ilk amaç aktif görme alanını genişletmektir. Okuma esnasında gözün kayarak değil, sıçramalarla hareket ettiğini savunur. Kelimeyi bütün algılama teorisi diyoruz. Bir sorumuz daha var. Hemen bakalım. Okuma yöntem teknikleriyle ilgili. Şimdi Türkçe öğretmeni, hemen biraz aşağı geçelim arkadaşlar. Türkçe öğretmeni öğrencilerinden ders kitabındaki metnin başlığını ve görselleri incelemelerini ve içerisinde neler olabileceği hakkında konuşmalarını ister. Bak başlığına bakıyorsun, içeriğine bakıyorsun aslında, resimlere bakıyorsun. Neler olabilir diyorsun. E ben ne yapıyorum?
Tahmin ediyorum. O zaman bu tahmin ederek okumadır. Bir de diyor ki öğrencilerin görüşlerini aldıktan sonra öğretmen sınıfı iki gruba ayırır ve metnin bölümlerini gruplara vererek sesli okumalarını söyler. E ben metnin bölümlerini gruplara veriyorsam ben söz korosu diyorum. Bir de sesli okumalarını söylüyorsa burada aynı şekilde sesli okumada var diyoruz. Daha sonra herkesin beğendikleri kısımları not almalarını. Hocam ben not alarak okuma yapıyorum. Daha sonra herkesin metni bir kez daha sessiz okuyup önemli gördükleri yerlerin altını çizmelerini istiyorsam ben işaretleyerek okuma yapmış oluyorum. Ayrıca metnin her bölümünü bir veya iki cümleyle yeniden ifade ederek tek bir paragrafa dönüştürmelerini istiyorum. O zaman bizim metnimiz var. Bakın bu kısım önemli çünkü ÖABT'de çıktı. Metnin böyle paragrafları var. Diyor ki her bölümü veya her paragrafı bir iki cümleyle ifade ediyorum. Sonra hepsini dönüştürüp tek bir metin haline getiriyorum. E ben ne yaptım? Özetledim. Özetleme diyoruz buna. Buna da özetleyerek okuma diyoruz. Özetleyerek okuma diyoruz. Hocam özetleyerek okuma var, işaretleyerek okuma var, not alarak okuma var, tahmin etme var ama grup olarak okuma yok. Ne var burada? Söz korosu var dedik. Zaten arkadaşlar sizin, nerede kalemimi hemen alayım. Sizin söz korosuyla grup olarak okumayı karıştırmanızı istiyorlar. Ben aslında konu anlatımlarını detaylı bir şekilde açıkladım size. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Instagram hesabım olan turkceoabt.fatoskartal hesabını takip edin. Bakın orada size soru çözümlerini nasıl yapacağımı, genel tekrarlar nasıl olacak o konu hakkında bilgiler veriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.